Bu hafta araba pazarı kalabalık. Çözemedik. Bu hafta her yer kalabalık. Nedense. Değil mi? Her yerde şey var. Bir kalabalık var. Acaba millet parayı mı buldu? Yoksa araba fiyatları mı düştü?
Ya da yasak gelecek.
Yorumların altına yazın.
Ya da yasak gelecek, son kez çıkıyorlar.
Bence insanlar şu an altından parayı vurdu. Arabaya yatırmaya çalışıyorlar.
Uuu, olabilir. Ya bak ben konuşmayacaktım kameraman olaraktan. Ama dayanamadım, yine konuşuyorum. Bu hafta ne bakıyorsunuz? İyi bilir.
Bu hafta ne bakıyoruz? Birisi şey, takipçilerden bir tanesi Ege'ye bakar mısın abi yazmış. Ege'ye bakalım.
Aa, bir de şey baksana, Dacia. Logan.
Dacia Logan M C V.
<laughs>
seksen sekiz bin yedi yüz elli. Manuel yedek anahtar mevcut. Aa bak senin söylediğin. Sandero. Bak Station bu.
Evet.
Renault Clio'da.
Aa, Clio Station.
Station bu. Yani Logan'la
Ama bu çok pahalıdır.
yüz yedi bin.
Dacia ile kıyaslayınca.
iki bin on yedi model ama. Yani.
Wow. Çok güzel.
Paket ve otuz sekiz bin lira.
Bakalım dur. İçini de çekmek istiyorum ama. İçini çekebilir miyim? Yatıyor mu arka koltukları?
Bunun arka koltukları yatıyordu diye biliyorum. Değil mi?
Aa, bilmiyorum ki.
Aç bakalım bu bir. Oo. Evet. Yatıyor. Bunlar yatıyor. Böyle düz oluyor.
Rahat yatak olur mu?
Evet.
Evet evet, şurası yatıyor.
Ha. Oradan tamam. Kafaları da çıkıyor.
Aynen. Şurası yatınca böyle dümdüz oluyor.
Wow. Çok iyi.
Değil mi?
Evet ama bir şey söyleyeyim mi? Bizim boyumuza göre.
Bunu da birazcık ileriye alacağız. Tabii böyle şey olmuş oluyor. Birazcık meyilli aşağıya doğru.
Ha, kafayı o tarafa koyacaksın.
Ama şeyi çok iyi. Yani şurası.
Hiç böyle düzenek yapmaya gerek yok. Altını da kullanabilirsin. Biraz eşya yeri var. Güzel. Peki şey mesela bizim boy buna kısa gelir bu şekilde kısa olanlarda. Koltuğu biraz öne çektiğinde kafayı nasıl tamamlayacaksın? Oraya bir şey mi koyacaksın?
Tabii tabii bu kafalığı birazcık uzatıp öne doğru şeyleri koyacaksın.
Biz iki metre. iki metre alan. Bir seksen de yeter değil mi?
Çok iyi.
Kaç oluyor acaba uzunluğu oraya yatırınca? Ölçmedik. Ölçelim bir dahakine.
Aynen. Çok iyi. Aileler için, çocuklu aileler için on numara yani. Fiyatı da çok uygun.
Süper. yüz yedi bin aynen gerçekten.
İyi.
Clio normalde daha pahalı.
Sandero.
Kaşkay.
Bakacak mısın Sandero?
Ya Sandero'yu çok beğeniyorum ama arkası aynen Stepway değil de.
Yok. yüz yirmi altı bin lira. iki bin on altı. Çok para. Ee, bunu böyle mini camper van yapanlar var. Aa bak. Aha. Logan M C U mu yoksa? Vallahi da.
Vallahi da o. Aşkım çok büyük ama bu ya.
Bu Log ya ama.
Ama o çok büyük. Ama da olmaz zaten olsaymış bu kadar büyük.
Efsane işte. Tamam işte bu sana bahsettiğim bu.
Ama çok büyük. Evet aşkım ama bu nasıl büyük? Ben bunu nasıl gezeceğim İstanbul'da?
on numara ya.
Bakalım fiyatına. yüz sekiz bin. Clio'yu tercih ederim.
Lo, şey Logan değil ama bu.
Aynen bu Lodgy ne?
Lodgy. iki bin on dört.
Güzel. Bu çok büyük. Ben bu kadar büyük istemem ama aşkım ya. Bunun da ya ne yani?
Bak.
Çok büyük. Baksana iki üç koltuk olmuş yani. Şurada bir tane daha koltuğu.
Tabii canım. Zaten bak şu, şuradan şurası bize yeter.
Aynen.
Değil mi? Buna hiçbir şey yapmana gerek yok.
Bence de ya hiç gerek yok ama çok büyük bir araba yani.
Aslında değil, tavan yüksekliği falan sana uygulan büyük büyüklüğü.
Değil mi? Öyle mi? Rahat rahat yatarsın ya. Karavana falan da gerek yok. Biz ucuza kapatmaya çalışıyoruz.
Kolu, kolu düşün.
<laughs> Bakayım.
Tamam.
Ya maşallah aşkım araba kadarsın yalnız ha. Maşallah maşallah ay nazar değdirmeyeyim ciddi. <laughs> Kolları bir açtı arabanın yarısını geçti.
Onları var abi, alacaksan. Değil mi? Güzelmiş. Bayağı geniş oldu.
Sana ancak o aşk. <laughs> Rahat yapmak için.
<laughs> Aa bak şurada da var. Ford Focus var.
Hmm.
Bu Focus'un panelleri. Bir de şuna bak. Farka bak.
Ha, aynen.
Yani şey fark var.
Aynen.
Biraz böyle bagajın büyük. Çocuklu aileysen neler şimdi o, o anladın değil mi?
O çok güzelmiş ya gerçekten şu an. Ama bir tek işte şeyi düşünüyorum hala. İstanbul'da git gel park yeri ara işe giderken.
Mesela şu C R V bu da olur. Bu da hemen hemen aynı.
Ey, çok tatlı bu da.
Şuradan mesela.
Bunun yakıtı nasıl acaba? Bakayım. Hemen bakalım. Bakalım fiyatına falan.
Bu dört çarpı dört.
Wow.
yetmiş dokuz bin lira. doksan sekiz model tabii.
Full artı full. Full.
Evet.
iki yüz seksen bin. Kazasız. Açılıyor mu? Yok. Ama dört çarpı dört tabii canım. Yani.
Evet. Bugün Ege'ye bakıyoruz. Bakalım. Bir takipçimizin.
O da çok bilindik bir şey istememiş. Değişik bir şey istemiş. O yüzden bak dedi herhalde.
Evet.
Her zaman.
Abi bir Egea fiyatlarına bakar mısın dedi.
Hı hı.
Bir bakalım Egea'ya. Gözümüze çarparsa. Lotki'yi nasıl buldun?
Çok beğendim.
Dacia Lodgy.
Çok kullanışlı. Yani karavan al.
Mini karavan yap, mini camper yap.
Hiç
Mini karavanın şey diyorlar, mini camper diyorlar.
aynen yani hiç şey yapmaya gerek yok. Koskoca araba almaya gerek yok. Çünkü karavanda park sorunu falan var.
Evet.
Onları da aşmış olursun öyle.
Bak seksen sekiz. Al bunu. Karavan yap. seksen sekiz bin.
Aynen.
Al tam karavanlık.
Nerede?
yirmi bin lira.
<laughs> Ha deli gibi buna şey lazım ama ya.
Evet.
Yalıtım lazım. Kilitli kapakları. Aynen boyayacaksın.
Altına baksana.
Pembe. <laughs>
Tamam buyurun gelin.
Koskocaman içi. yirmi bin falan da içine harcarsın ama karavan için.
Şey yapmak için, camper yapmak için. Şurada da bir tane var.
Nerede?
Dacia Lodgy. Logan mıdır?
Ha.
Logan'dı galiba. O Logan'a benziyor.
Logo. Hadi ona gidelim. Biz ona bakıyoruz.
O ne? Logan mı Lodgy mi?
Yine aynısı.
iki bin on bir.
doksan yedi bin.
doksan yedi mi? Daha iyi mi?
Çok iyi ya.
Şuraya bir tane depo yapacaksın. Çadırı şimdilik değil de kış geldi zaten. Ç- Bagaj daha doğrusu, depo diyorum.
Bunun üstüne şey çadırı koyduğunu düşünsene bir de. Bagaj çadırı koyduğunu düşünsene.
Aynen.
Buradan oraya kadar. Şuradan, buradan şuraya kadar.
Koskocaman olur aynen. Ama kışın kalmakta korkarız ya. Kışın üşürüz bence. Arabanın içi daha iyi. Bu araba olmuş olsa büyük, baksana yatarsın çok rahat. Yaz için iyi çadır. Açılıyor mu acaba bunun bagajı? Kitle. Evet, iyi bilir. Birinci videonun sonuna geliyoruz.
Evet. Bir de bir üç şey şey bakıyoruz.
İki. Ağzını çektim şu an.
Niye öyle çekiyorsun?
<laughs> Ağzı çıkmıyor ama.
Bir de şeye bakıyoruz.
<laughs> Bir üç palya.
Palio.
Ha tamam.
Bir üç Palio bakıyoruz. Multijet. Neden? Öğrenci işi. Az yakıyor.
Bu video devamında mı olsun, devam mı edelim?
Kapat.
Kapatıyoruz o zaman. Devamı için ikinci videoyu takip edin.
Evet. Ya şey söyleyeceğim. Bizim sayfayı takip etmeyenler varmış. İlk önce sayfayı takip etsin.
Evet, önce kanala abone olsun.
Tabii sayfayı tabii. Takip etmek demek o. Abone olun yani.
<laughs> Tamam, o zaman biz şimdi bu videoyu bitiriyoruz ama sonra ikinci videoda iyi bilir hemen size diğer arabaları anlatacak.
İkinci videoda görüşürüz.